Bak değil işte.
Oğlum bulundu lan.
Yapay zekaya karşı.
Ha, botlarmış bu arada, evet.
Yok yok. Yapay zeka kartı.
Abi şimdi Garen
He, bot yok mu?
Bir dakika bana.
seç.
Ne alayım, Garen mi?
Evet abi.
Hani Garen nerede?
Jungle yok mu?
Garen yaz direkt. Başta verilmesi lazım.
Yok, Garen yok.
Verilmemiş mi?
Garen yok.
Ne abi bir bakayım ki.
Diana var. Caitlyn var. Kai'Sa var. Leona var.
Abi
Malphite var. Sona var.
istediğini seç oradan.
Tristina'yı seçtim ya. Run tavsiyesi.
Tristana mı? Abi o zor.
Zor mu?
Onu seçme, o zor.
TMO'yu seçtim. TMO.
Tam Teemo benim bakalım.
Mordekaiser'ı seçtim. Mordekaiser'ı. İsmi çok şey geldi
Seçme abi. Abi o birazcık zor.
Abicim sen bize bırak Ahmetciğim ya.
Çünkü tutturman lazım. Tamam abi. Tamam.
Ahmetciğim biz bu işe bugün başladık.
Tamam zaten botlara karşı.
Başlamadık. Allah Allah. Siz de boş verin, eğitilin siz de. Yani siz de eğitilin yani. Lol ödür. Başladı zaten.
Abi aldığım karaktere baksana.
<laughs> Sen sallama sallama.
Şaka.
Ne oluyor Shaco? Çok tanıdık bir isim.
Şey bir tane şey psikolojik bozuk bir karakter.
Ha, hazır vermem lazım.
Şöyle diyeyim.
Benim için bekliyormuş onca insan ya.
Şizofren güçlü.
1 milyon
Hocam.
Abi
insan benim.
Abi.
Rüngir abi Rüngir. Bak şu soldaki bir tane işaret var kalemin solunda.
Abicim geçmiş olsun ya, seçtim bile ya.
Ama neyse. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Abi yapay
Abicim sen izle bak nasıl Mordekaiser oynanıyor, sen izle ya. Ahmetciğim sen izle Mordekaiser.
zaten şey botlara karşı çok fazla şey yapmana gerek yok.
Ghost Talha. Talha şu an bizi ghostlamaya da çalışıyor. Şimdi RDR'yi kapattı, lol giriyor.
Ghostlayamaz ki abi.
Biliyorum da öyle. Talha deniyor işte. Garibim deniyor.
Abi.
Talha bak indirsen tamam, sana dalga geçmeyeceğiz. Tamam çok şey konuştun ama lol hakkında. Gerçi bana ne, lol babamın oğlu da değil.
Abi.
İndirsen dalga geçmeyiz efendim abicim.
Karakterim tek bir cümleyle tanıtayım mı?
Abicim böyle karakter marakter ayıp ediyorsun o tarz laflar.
Hayır. Shaco şampiyonunu.
Abicim ne yapıyor bu Shaco? Bu da senin sesini de arttırayım biraz ya.
Oyunun en çok küfür yiyen karakteri diyeyim sen anla.
Ya sen mid'e git, ortaya git.
Küfür mü yiyor fazla?
Homo zaten tapta oynayacak. Şaka sen de tapa git.
Karşıdakinin en güçlüsü hangisi? Bu Leona Meona var, Twisted Fata var.
Ya abi oynayışa göre değişiyor. Onlar
Allah Allah.
Evet.
bot da oynayışa göre değişiyor abi.
Ha bunlar bot. Fizz bot, Lilla bot, Fata bot, Leona bot.
Abi şöyle diyeyim.
Bot.
Sizdekiler
Shaco abi. Shaco hem ultisiyle kendini klonluyor. İki tane adam oluyor.
RDR de götür.
Eğer onun klonunu öldürürlerse.
İki tane adam oluyor. Ne bileyim ses.
Abi ama o adam skill atmıyor.
Abi.
Sadece düz vuruyor. Kapı karıştırmak için kullanılıyor direkt.
Allah Allah. Shaco. Sihir üstadı Shaco. Şimdi biz Sihirdar Vadisi'nde miyiz?
Evet abi
Evet.
Ulan ya.
botlara karşı oynuyor.
Sihirdar Vadisi'ndeyiz.
Abi sen şimdi bir tane fare olacak.
Bu buz kralı Twitch ne lan?
Bu Buz Kralı Twitch ne? Ne yapıyor?
Skin abi. Skin abi. Normalde Twitch. Ya Q'su görünmez oluyor.
Ha.
W'su zehir bombası gibi bir şey atıyor. Alan hasar vuruyor. E'si
Anasını ya.
zehri çekiyor. Ultisi deliriyor böyle. Uzaktan falan bayağı hasar vuruyor.
Vay anasını ya.
Abi senin karakteri anlatayım mı?
Bir şey anlamıyorum ama iyi bir şeye benziyor yani.
Abi oynayabilirsen bütün karakterler iyi ya.
Öyle. İki silah ve gümbürüyorum. Ne ister sürmek. Abicim ben bu Mordekaiser'ın merak etme üstadı olacağım Ahmetciğim.
Karakteri
Sıkmadan
Mordekaiser OP abi.
anlatayım mı?
Güzel karakter OP.
sportluk yapılıyor mu Mordekaiser'la?
Ne abi?
Sportluk yapılabiliyor mu Mordekaiser'la?
Yapılmıyor abi de. O tapta oynanılıyor ama botlara karşı.
Allah.
Şimdi o yüzden
Eyvallah eyvallah.
Selamun aleyküm.
yap.
Ya işte öğreneceğiz. Bot şey hiç fark etmez.
Evet abi.
Bu arada bakın sesli olup da yayını kapayan varsa şey yapamayacağız. Banlı kötü banlayacağız da. Ahmet'inki girsin yani. Değil mi? Ben kapadım bak. Ahmet'inki girsin. Yani bu kadar da net.
Senin karakteri anlatayım mı?
Ulan botla giriyoruz bu kadar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Ömerciğim hoş geldin. Ulan botlarla giriyoruz bu kadar bekletiyor. Normal girsek demek yandık.
Ya bizde interneti çok kötü abi galiba. Bizim takımda.
Baba bu kadar şu sesi öf. Öf öf kıs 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 kıs.
Abi bak beni takip et.
Ses gerçekten birazdan şeye geçeriz, private'e geçeriz.
Abi mavi bir şey var ya, takip et beni.
Nerede mavi?
Bak şu bak.
Şimdi tıklayarak mı? Haritayı nasıl hareket ettiriyorum?
Evet abi. Haritayı bak abi gel abi gel abi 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 bak gel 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 gel.
He. Abicim fareyle oynanıyor değil mi bu oyun?
Fare fare evet gel.
Şu ses hala çok yüksek.
Gel abi.
Bir saniye. Tamam, uygulaya basmamışım. Hop hop hop. Tamam. Kamerayı nasıl hareket ettiriyorum? Heh, tamam.
Gel abi.
Şimdi bu sağ tıkla gidiyorum değil mi?
Gel abi.
Yanlış bir şey yapmıyorum şu an.
Evet abi sağ tıkla gidiyorsun. Sağ tıkla vuruyorsun. Şimdi Mordekaiser'in Q'su adamın kafasına sopayla vuruyor.
Performans krem. Cinsel
Gel abi.
Bir şey soracağım.
performans.
Kamera niye benimle hareket etmiyor? Onu nasıl hareket ettiriyoruz? Yoksa böyle mi?
Yürüyünce hareket ediyor abi.
Böyle sabit en uca gelince hareket ediyor.
Ya Y'ye bas abi.
He tamam.
Alacaksın ağzına.
He tamam tamam.
Gel abi.
He.
Gel abi gel.
Minyonlar harekete geçti.
Yayından baktım az önce de. Gel.
He. Siz o tabi asbel etsen lol hakkı lan ya. Tala çok sever.
Gel abi.
Performans krem.
Gel bak. Buradan gideceğiz. Gel abi.
Cinsel performans.
Ya Ari açma bunu dur, sırası değil şu an. Şimdi seni takip ediyorum.
Gel. Takip et beni abi.
Lol hasbihale.
Şimdi Q'sunun ne yaptığını anladın mı Mordekaiser'in?
Ne yapıyor bir daha söylesene o sırada ses.
Sopasıyla adama vuruyor.
Q'ya basınca o mu oluyor?
Evet.
Şimdi Q'ya basamıyorum.
W'su kalkan veriyor.
Diyor ki bu yeteneği henüz öğrenmedin diyor.
Bak. Üzerinde bir tane ok var.
Benim üzerimde. Abicim daha ilkel anlat.
Öğrenmişsin abi.
Daha mala anlatır gibi anlat.
O skill'lerin üstünde bir tane yukarı doğru bir tane ok olacak. Sen Q'yu açmışsın zaten.
Q'yu açmış mıyım? Diyor ki açmadın. Peki nasıl vuruluyor?
Bir tane skill açmışsın. Düz sağ ile vuracaksın.
Ha. Ha.
Kes abi şunu.
He. Böyle miymiş oyun?
Evet abi. Şimdi
Felaket akıcı bir oyun ama. Peki can nasıl basılıyor?
can W ile oluyor.
Selamünaleyküm.
He, şu an kendime can bastım değil mi?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abi bak bir de o şey bir tane şeyle oluyor.
Şu an tamam ya, biraz oturdu bende ya.
Büyüyle oluyor.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz be ya?
De istediğim kadar can basamıyorum ama bir saniye.
Yok basamıyorsun abi.
Ne kadar basılabiliyor?
Abartma. Abi ya potla basacaksın ya da şifa diye bir tane büyü var, onunla bas.
He tamam, yine doğuyormuşsun zaten. Peki bu ölüm sayısının bir olayı var mı?
Böyle.
Yoksa istediğin kadar ölebiliyor musun?
Ya yok abi, istediğin kadar ölebiliyorsun.
Allah Allah.
Yok. Öldükçe karşıya daha fazla skor veriyorsun. Skor verdikçe daha fazla altın kazanıyorlar. Daha fazla item çekiyorlar o zaman. Karşısı güçlendiriyorsun.
Peki şimdi bu oyundan sonra girebilecek miyiz şeye?
Para falan yok.
Normal. Düz girilebiliyor mu?
Yok.
Normal.
Yok. 3 seviyeden sonra girebiliyorsun.
Ki Batuhan abi de şey yap inatla.
Şimdi bir de yayın dışı da ben bunu oynamam hani. <laughs> Yayında bir süre şey oynarız ya kendimize.
Ha.
Peki can basma süresi kaç saniyede bir? C bas.
Ya abi evet abi.
Bu arada item almamışsın Batuhan abi.
12.
Aa, onu söylemeyi unuttum ben.
Item alman lazım.
Ulan ya. Olur öyle, öğreneceğiz. Yavaş yavaş. Zamanla olur bu işler ya.
Abi doğdun.
Q aç.
Zamanla. Q'ya hala ben basamıyorum. Diyor ki hala öğrenemedin.
CTRL Q bas.
Ha, CTRL Q. Şimdi ne yaptım?
Aynen.
Ne oldum şimdi?
Q'yu açtın bak, adamın kafasını yerleştiriyorsun Q. Q'ya bas bir kere.
Allah Allah. Şimdi Q'ya bastığımda adamın anasını... Oo he.
Aynen öyle.
He bayağı iyiymiş. Bayağı. <laughs> Lol yorumlarım dehşet ya. Kardeşim girsene, bu ne? Yakışmıyor da belki de çok eğleneceğiz arkadaşlar, bilmiyorum.
Şako sen istersen git. İkimiz hallediyoruz zaten.
Bu ve bu da bot. He bak bu yaratık.
Abi dalma, abi dalma, abi, abi geri. Abi kuru sana hasar veriyor.
O
Lan.
Aa, açış.
zamanla. Öyle öyle. Öyle öyle öğrenilir. Öyle öyle. Neyse Allah'tan doğabiliyoruz. Ben demek ki mal mal uzunca bir süre bekliyorum.
Batuhan abi base'e gidip P'ye bassana.
Abi item.
Kaç?
Abi item.
CTRL E.
Abi B, B, B bas.
B.
İtem almamışsın.
H.
Base'e git P'ye bas.
P.
Evet.
B, B.
Yok, P
B mi P mi bu?
B.
basınca şeyi açıyor.
He.
B abi bak yazdım.
Yüzük başlangıcı diyor.
Az önce söylediğini tekrar söyleyebilir misin?
Donanın kalkan başlangıcı diyor.
Yüzük.
Seçtim.
B.
Bunda yüzük şu anda.
Az önce söylediğini tekrar söyleyebilir misin Twitch?
Al.
Heh, istiyorsan git dedim.
Şu an alamazsın. Base'e gitmen lazım.
İstemiyorum.
Ha, base'e gitmem lazım. Bir menü falan çıkamaz sanki parayla gibi bir şey oldu. Bu arada görüntü şeyi güzel. Görüntü kalitesi falan.
Daha da yükseltebilirsin. Sen şu an düşükle orta arasında oynuyorsun.
Ortada.
Allah Allah, daha şey oluyor mu?
Hı.
He. Bir saniye çek, bir çok yüksek bir çek.
Selamun aleyküm.
Of şimdi yanmaz. Aleykümselam Ömer'cim, hoş geldin tekrardan. Bu arada
Bak bilgisayarın patlamasın şimdi öyle.
biz private'e geçelim.
Hoş bulduk.
Şu an seste daha çok insan var yayına göre.
Abi beni de çeksene.
Onu ayıklayabilmek için.
Abi beni de çek.
He çekiyorum şimdi. Yani,
Yine item almadım.
Onları da çek. Onu zaten geri kal.
LOL dediğim bak ultra grafikle oynarsın aga. Altı atamıyorum, Allah kahretsin. Nasıl altı atılıyor bu oyun? Atılmıyor demeyin. Nasıl atılıyor? Bu oyun altı atılmıyor sanki. Gitme geldi. Evet. Altı atılmıyor.
Atılıyor atılıyor.
Yeter delete attım.
Şeye bassana.
Heh.
Shift böyle tabın üstünde bir tuş var ya, ona bas.
Shift tab da hallettim. CTRL delete attım. Özele geçelim. Çünkü yani şeyde daha çok seste bu arada fark ediyor. Ya Yasemin'e rol veriyor mu? Yasemin çeksin oyundakileri. Yasemin'de niye yok ya bu sese çekme? Enişte somunda var mıydı? Yasemin bacanak somun verdim çekebilesin diye şimdilik. Şeyleri çeksene. Oyunda olanları. İşte kimler var? Ahmet, Rexon. Bunları çekiver. LOL dediğin ultra grafikte oynanır. Aga. LOL dediğin ultradır. Yani Talacım. LOL dediğin ultradır. Şimdi bunun oyun ne kadar sürüyor peki? Ya da Yasemin çekebiliyor mu acaba? Ha, çekebiliyormuş. Yasemin bir de herkesin mikrofonunu bir kere aç kapa yap. Deha'nın işte Rexon'un aç kapa. Çünkü burada o gerekiyor. Hani yasakla yasağı tekrar aç. Yani öyle oluyor. Yoksa konuşamıyorlar. Yapabilecek mi yoksa yapayım mı? Oğlum aslında var ya, alışsan sıkıcı da bir oyun değil ha. Çok çabuk ölünüyor sadece. Bir saniye uzaklaş. Yasemin onu maalesef. Dur onu ben halledeyim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi Ahmet'inkini açtım.
Heh, abi.
Rexon'unkini açtım. Deha'nınkini de açtım. Şimdi ya daha diyorum. Ya Ahmet. Ben şu an Rexon'a da kendime mutlu edeyim.
Ha, efendim. Abi geri kaç abi.
Şimdi can neyle basılıyordu? Ben canı kaçırdım.
Can bakayım senden hangi tuş? F ile.
Oğlum çık buradan ha. Ay bir daha girdim. P ile mi? Ben karıştırıyorum, T basıyorum ya.
F F.
P. O dağın doruklarındayım.
F F abi F F.
Ha. Tam zaten. F. Tuşlar çok şey.
Evet.
He, İdetip orada çeksene.
F ile kaç.
Yasemin sana zahmet. İdetip orada. P.
P. F abi sen P'ye niye tak?
Porno'nun P'si mi? Fransa'nın F'si mi?
P. Frans.
Ha, Fransa'nın F'si, pornonun P'si mi?
Abi sen niye F'ye taktın ya?
Abicim F şey kaldı. Peki bunda harita yok mu haritayı görebileceğimiz?
Var, sağ altta var abi.
He. He tamam. Yani oyun çok mu pornonun P'si? Oyun çok mu zevkli? Yani lol.
Ya abi şöyle oynayabilirsen zevkli.
Yani
Öğrendikçe zevkli oluyor oyun.
Mesela abi bak şimdi ulti
zevkli mi tartışılır. Çok.
benim ulti bekle. Çok uzaktan vuruyorum.
Bir daha F değil mi? Yani çok mu
Abi
Bu
zevkli?
Alacaksın ağzına.
kanka abi.
Gerçekten rastgele tuşlara basıyor.
Ne oluyor?
Yani öyle bir oyun zevki yok. Öyle aşırı öyle aman aman diyeceğim. Oyun zevki bilmiyorum, hissedemedik. Göremedik. Acaba haklı mı Beton Faruk? Bilemiyorum.
Şu anda item almamışsın, ondan oynayamıyorsun.
B basıyordun değil mi? Yok.
Bu oyundaki her şey item.
Item he. LOL oynuyorsun zevki bekliyorsun ya. İşte ikisi farklı şeyler. <laughs> LOL oynuyor zevk şey yapıyor. Aleykümselam Reşatçı, hoş geldin sefalet. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Nasılsın? Ne anlıyor? Yani oyun bayağı zevkli ya.
Ya abi sen item almıyorsun. Kule altına niye giriyorsun abi? Çık kule altından.
Ya bak. Şey olsun olmasın item.
Bak.
Hani gerçekten Talha'nın dediği üzere ne var oyunda gerçekten rastgele basıyorsun. Tuşlar rastgele basıyorsun bir nevi.
Abi sen şu anda map'te geziyorsun çünkü.
Map ne oluyor abicim? Biliyor muyum sence?
Map.
Hem map'te geziyorum kendim.
Şu anda
Şu an mesela kapıştığım ne ismi ne bunun? Bir adı var mı bunun? Bir yaratık var.
Ha var. O red.
Red.
Evet. Abi onu kesince bir tane güçlendirme veriyor.
Ha bu
O güçlendirme seni güçlendir
hareket ediyormuş bu.
ediyor abi, sana vuruyor.
Yarradık.
Ama abi sen onları kesme.
Ya al.
Jungle kesiyor.
Jungle mı kesiyor onları? Şimdi mesela bunları normal oyunda yapılsam küfür yiyordum değil mi şu an?
Sen şu anda support.
Kulağımın arkasına kadar şu an şey oluyordu böyle kafama göre geziyorum.
Çok fazla abi.
Kafama göre bir şeyleri kesiyorum falan, kesmeye çalışıyorum.
Abi çok fazla yersin.
Oluyor öyle. Vallahi bak gerçek.
Abi sen supportsun. Burada kalman lazım. Benim yanımda kalman lazım.
Sen neresin?
Kalman lazım. Bak aşağı gel.
Sen aşağı mı? Aşağı geliyorum. Abi kusura bakma bugün geç girdim.
Fare var ya bir tane.
Biraz sunucuya girdim. Abicim ayıp ediyorsun rahatına bak Reşat'cığım. Sunucu girmedik şeye girdik bugün.
Gel abi bak.
Club Rise girdik. Sunucu çarşamba günkü yayında.
Şok ejder.
Şimdi ben burada ne yapacağım gelenlere? Yön mü veya adres mi vereceğim, ne yapacağım? Ya abi oyuna neden kin toplarsın? Çok mu hakikaten ya Talha ile ya. Ya sağdan soldan duymuş RDR diye bir oyun var.
Gel abi. Abi gel.
İnsanlar oynuyor.
Gel.
Falan filan, ondan dolayı yani bok atıyor.
Abi şimdi sana ultimi göster.
Ultini göster. La sen kertenkele falan oluyorsun ya.
Fasulyesini oynamam ha.
Ya o kadar geldim. Ölüyorum ya.
Abi kes onu, abi kes. Vur vur.
Benim atmalı bir ultim yok mu?
Var.
Ne?
Bak.
Q mu?
R abi. R.
Altı alman lazım.
Ultin R. Al abi onu. Al.
He, ultim yok. Ultim yok işte. Maalesef ultim yok.
Alayım mı? Neyse dur ben onu keseyim.
Maalesef ultim yok. Yarra yedik. Yarra yedik. Ya oyna Sıracam, ben de şu an çok mu şeyim?
Twitch kaçtı?
Değilim ya. Kim ne oynasın ki oynasın kitlesin sorunum.
Lan.
Ya duymuş ya, RDR diye bir oyun var.
Bir yerden ölür mü?
Bak Tala duymuş bir yerde. Bir artık forumda mı duymuş, bir yayında mı duymuş?
İnternet geliyor.
Biz mi demişiz?
Abi bak.
Yani.
Şuradan şöyle şöyle gideceğim. Bak normalde supportlar ADC'lerini destekler. Bu arada kalkan veren karakterler falan var.
Şimdi buraların ismi yok mu ya?
Kalkan veriyor, can veriyor falan.
Mesela LoL falan ismi yok mu buraların?
Var. Bak burası şu anda bot lane.
Bot ne?
Ortası mid. Üstte top.
İşte benim olmam gereken yer ismi ne ha?
Bot.
Bir E açabilir misin abi?
Bot.
<laughs>
E mi?
E aç abi.
E.
Çekiyorsun adamları E ile.
E ile adamları çekiyorum. Şimdi açmak için buna basıyorum ha.
Evet abi. Bas abi.
He.
Q bas.
He.
Abi Q bas.
He tamam.
W bas abi.
Tamam.
Kalkan veriyordu sana.
W şu an şey gibi hissediyorum kendimi ya. Böyle hani yaşlı birine oyunu öğretirsin ya, atıyorum ya büyük kuzenin olur ya da ne bileyim baba, amca.
Normal abi, normal.
Aynı kendimi öyle ya da küçük çocuğa öğretirsin. İkisinden biri. İkisinden biri yani şu an. Ya <laughs> aga gerçekler değil mi Tala? Tamam, tuşlar rastgele basıyorum. Müthiş oynuyor abi, eyvallah Talacığım, teşekkür ediyoruz. O öğreniyoruz ya biraz kolay.
Abi oyunu öğretsene.
Şimdi bu oyun ne kadar sürüyor mesela, bir oyun ne kadar sürüyor?
Abi normalde yarım saat falan sürüyor.
Skor o vs sonuç o vs mi oluyor? Hani bu vs yazıyor 29 ve 10 vs 12. O sağ üstte yazıyor 29 vs 12.
Nerede abi? Ha 10 dakika oluyor. Ha.
O skor mu yani? Ona göre mi insanlar kazanıyor maçı?
Abi o şey toplam takım skoru. Mesela bizim takımımızda toplam 29 kill var. Karşı takımda toplam 12 kill.
Allah Allah.
Karşı takım 12 kişi öldürmüş. Biz 29 kişi öldürmüşüz.
29 kişi öldürmüşüz. Vay anasını. Ay can basamıyorum. Ay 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 ay.
Abi onun süresi var. Bak 235 saniye.
Lan mükemmel ya. Alışsam mı oynarım gibi ya. Böyle işte QV kendine çekmedir, yarrak kürektir.
Abi sen eğitimi bir tamamlasaydın
Abicim eğitim bizi bozar. Erkek adam bir sik bilmeden girer hani oyuna. Bir sik
anlar.
Abi, abi senin item alman lazım.
ancak oyunda ayınlar.
O yüzden güçlüsün bu kadar.
He itemi nasıl alacağım? Dur şimdi base'e dönüyorum.
İtem bak abi base'e dön.
Doğduğum yere. Bir de bu adam daha hızlı koşmuyor mu? Böyle mi gidiyor?
Abi şey onu bot falan alarak değiştirebiliyorsun.
Allah Allah.
Öldüm ya.
Alışırız ya. Şimdi geldim şeye, B basıyorum değil mi?
Yani
Bak Bursa'nın B'si.
Hayır. P bas.
o base atıyor abi. Base'den geri dönüyor.
P.
Base'inde de can doldurabiliyorsun.
B mi P mi?
B.
P.
P abi.
P.
B.
P.
Abi B'ye basarak.
P'ymiş bu arada.
Ne? Şu şopu açma mı?
Şimdi alabiliyor muyum? Şimdi Dora'nın yüzüğü başlangıcı. Ala bastım.
Evet.
Abi onu maçın başında alman gerekiyordu ama.
He. <laughs> Olur öyle. 2600 param var mesela.
Hadi.
Real'ın kristal asasını aldım.
Ölür o Zehra.
Aynen. Şimdi o asayla mı oynuyorum?
Mesela
Ne oldu yani? İtem aldım.
o item senin vuruşlarını güçlendiriyor. Mesela o item
Saldırın güçleniyor.
senin vurduğun zaman artık yavaşlayacak.
Özellikler veriyor mesela sana.
Hareketi yavaşlayacak.
Bu CS'de silah almak gibi bir şey mi yani bu?
Yavaş hareket.
Benzetme yapılırsa.
Abi bomba ya zırh almak gibi bir şey. Çelik yelek almak gibi bir şey.
Allah Allah. Mük oyuna alışırsın. Mük değil mi? Öyle harika.
Abi zırh almak gibi bir şey.
Harika.
Çelik yelek almak gibi bir şey.
Allah Allah.
Şöyle diyeyim abi.
İşte böyle ben teşbihlerle benzetmeler de daha iyi anlarım ha.
Silahını güçlendirme basıyormuş gibi.
Daha iyi anlaşılır.
Abi işte çelik yelek gibi bir şey ya.
Abi,
Buff veriyor sana yani. Güçlendiriyor, güçlendiriyor.
abi senin silahını güçlendiriyor gibi düşün.
Nasıl sersemledim? Silahı güçlendiriyor. Silah basıyor he.
Silahını eklenti
Şu an peki ben doğru yerdeyim Mehmet.
Evet abi doğru yerdesin.
Şu an benim
O botu kes.
Abi
savunmam gereken yer burası mı yani?
Evet abi.
Ben buradan sorumluyum.
İnsanları kesip kule alacağız.
şu an normalde burası değil.
Evet buradan sonra.
Hiç
Normalde burası değil. Bu karakterle normalde buraya
Ya
neyse hiç eğlenmiyorum
gelmiyorsun.
support şu anda.
ama biraz kavruyorum ama hafif tat
Onur şu anda support olarak görüyor.
Support item'a değil ama.
almaya başladım. Biraz öyle. Biraz tat almaya.
Abi normalde support gitme gitme bak.
Hemen ileri gitmeyeceğim değil mi? Ben orada kalıyorum.
Gidince vurma ama bak. Git sadece kuleye vur. İnsanları vurursan kulede sana vurur. Kulede hasar vurduğu için bazen bazen hiç vurmuyor o kule.
Kuleye vurmayacağım değil mi? Kuleye vurmuyorum o zaman.
Kuleye vuracaksın.
Atan abi bir R açabilir misin?
Kule. R.
Kule altında adamlara vuracaksın abi.
R aç da şu oyunu bitir.
R'ye bas. R'ye mi basacağım şimdi?
Abi şimdi adamın üstüne gidip seni bir tane alan oluşturuyor.
Adam aynen.
Orada sen kat kat daha güçlü oluyorsun adamdan.
He.
Ama adamlar şu an kule altı olduğu için kule altına girip
Şimdi R'yi
Abi
vurma abi.
kullanıyor muyum?
kuleye vur. R'yi kullanma.
Kullanma şu an. Şu an kullanma.
Adamları kullan. Abi bak. Kuleye vur.
Adamlara mı? Niye bunlara, bu yavrulara karşı R kullanıyoruz?
Adamları vurma. Bak gel abi bak şuna kullanacağım. Şu Vine'a.
He. He vine. Tamam. Çok keyif alıyorum ya.
Ve
Yap öyle bir daha hata. <laughs> Yok ya boyuna bu yayın sonrası. Yok ya biraz sanki alışsam hoşuma gider. Ama yayında hani gelen giden olmazsa o zaman oynamayız.
Abi ben gelebildiğim zaman geliyorum zaten.
O. Hakikaten ha. Mesela bu arada
Kadir abiyi çağırsak acaba gelir mi ya?
Kadir abi LOL seviyordu. LOL abi bak.
O oynuyordu bir ara.
Bir arayayım belki gelirse var mı yer?
Efso Kadir. Ya Efso Kadir her zaman var ya.
Gelirse ya Onur ekipte olduğu için
Efso Kadir kanalın kendisi ya.
Ben bir Kadir abiyi arayayım.
ayrımcılık yaparız.
Kadir abiyle yan yana oynarsın.
Hepsi Kadir şeyin ta kendisi. Kanalın ta kendisi ya.
Abi böyle diyorsunuz ya.
Durdurulamıyor.
Benim de
SSL Kadir. Kadir mesela sen şu an şey için sormuyorum ha. Hani şu an ben de başta hiç zevk almıyordum. Şu an ortalama değil. Şu an mesela Kadir sen botlarla oynayınca CS'deki botla oynamak gibi mi hissediyorsun şu an? Şu an sizleri botlara talim etmişiz ya.
Neydeki botlar gibi?
Abi CS'nin botları daha zor.
Allah Allah. <laughs> Aleyküm sana Emir'cim, hoş geldin.
Yo, buradaki
Sefalar getirdin.
botlar güncelleme gelmiş ya.
Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Şu an yine güncelleme bunlar.
Şu an bu botlar güçlü bence yani.
Atıldı yani.
Abi şey kolay mı?
Evet. Güncelleme gelmiş bunlar. Böyle değillerdi.
Can herhalde istediğin gibi basamıyorsun. Onu.
Can basabiliyorsun ama süresi var. Bak sen daha yeni basmışsın baksana.
He. He 230 saniye var he. 230 saniye sonra basabiliyorum demek ki.
Evet abi.
He.
Bu bak. Bu da sana hız veriyor.
He ya. Şimdi niye doğmuyor? 5 saniye tam sol altta yazıyor. Tamam ya, yayında falan tutarsa bu oyun oynanır. Biraz da öğrenirim. Hani gelen giden olursa hani. Minecraft kadar değil de Roblox kadar bile olsa okey yani.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı.
Heroes of
Böyle bir yuvarlak
Barış ne yapıyorsun
Platinum abicim
yapmışlar.
adamlara?
hoş geldin.
Habire işiyorlar sıçıyorlar.
Sefalar getirdin abicim.
Kendimi zor kurtardım.
Eğer dilersen abicim, istersen aşağıda Discord YouTube'umuz var, bekleriz. Şimdi yanlış bölgemdeyim. Şu an bölgeme geri döneceğim herhalde. Herhalde bölgeme geri dönüyorum.
Lan.
Melih Santar abicim sen de hoş geldin.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı.
Sen de sefa getirdin. Sen de abicim diler ister arzularsan aşağıda Discord YouTube'umuz var, bekleriz.
Böyle bir yuvarlak yapmışlar.
Abi abi.
Habire işiyorlar sıçıyorlar.
Abi.
Kendimi zor kurtardım.
Şu anda sen şuraya doğru gitmen lazım aşağıdan.
Şuranın nere? Haritadan işaretlenebiliyor mu?
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki
İşaretleniyor bak, işaretliyorum şu anda.
Şu an işaretle...
Tamam.
içeride işemeli sıçmalı ayım vardı.
He tamam, sağ üstte gideceğim.
Böyle bir yuvarlak
Aynen.
Sağ üstte gideceğim.
yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar.
Buraya şöyle git, dümdüz git.
Kendimi zor kurtardım.
Eko Tromen abicim hoş geldin. Sefalar getirin abicim. Sen de diler ister arzularsan aşağıda Discord'lu YouTube'umuz var.
Şu kesmemen gerekiyor.
Bekleriz.
Gerçek oyuncuysa çok küfür yemiştim.
Tam ben en üstte gidiyorum. Abicim şu an yer yok da. Yani şu an yok. Şu an dolu 5 kişiyiz. Ama gireriz.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki
Oyun bitti abi.
MMS 94
içeride işemeli sıçmalı
Bitti abi.
altı abicim sen de hoş geldin.
ayım vardı.
Sefa getirdin.
Böyle bir yuvarlak yapmışlar.
Şimdi ben tam bir tek ne anladım bak, neyi kavradım.
Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Sağ tıkla yürüyorsun.
W'ye basıyorsun bir şey oluyor. R'ye basıyorsun büyük bir ulti açılıyor. Mordekaiser için. Q'ya basıyorsun bir şey oluyordu, hatırlamıyorum ama basıyorsun. W ile kendine çekiyorsun. Aynen falan filan yani. Bir takım arkadaşını takdir et. Kimi edelim?
Allah belanı.
Dedim, kimi etsek diye oy da ettim. İyi lider. Takdir de ediyoruz yani. Hakkını veriyoruz arkadaşlar. Hakkını veriyoruz.
Kadir abi 10-15 dakikaya gelirim diyor.
Eko Tromen abicim şu anlık yer yok. VS peki 5v5 atabiliyoruz mu? Mesela biz 5.
Atabiliyoruz.
Atabiliyoruz abi. VS atabiliyorsun.
He tamam, o gelin VS atalım. Ama durun. YouTube kanalımıza bir abone olun.